Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Sare?
Sizlerle beraber söylesin.
Sizlerle birlikte yirmi dört saat eksi bir yani otoparkta kalıyoruz.
Arkadaşlar yirmi, yirmi dört saat diyoruz ama beş dakika.
Video geçmeden önce
<laughs> Yani beş dakika diyelim, yalan olmasın.
Video geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olun ve like atmayı unutmayın. Ziline basmayı da size seviyoruz. Öyleyse video geçelim. Birisi geldi sanırım. Gel.
Yani ben şeye gideceğim de nasıl gidebilirim? Yan taraftaki eczacı deposuna.
Hesabı.
Depo.
Evet, kafam karıştı.
Kadını göstermedim zaten.
Tamam, kafam karıştı. Evet.
Buradakiler ne?
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hadi gel gel gel.
Ben korkuyorum.
Evet arkadaşlar, Sare videoyu güzelleştiriyor. Onun fikirleri. Ya videoda
Ben korkuyorum.
korkuyor musun?
Korkuyorum.
Korkuyorsan o zaman ee,
Araba falan çarpar bize. Tehlikeli yani.
biraz evet arkadaşlar.
Gel buradan yukarıya çıkalım. Arkadaşlar biraz korkunç bir video oldu. Kenardan geç gel. Arkadaşlar ben araba çarpmasından korkuyorum. Arkadaşlar biraz korkunç gelebilir size.
Evet, ben birisini çağırdım.
C blokta.
Hani aram diye birisi var ya, ona bir şey.
Aram kim?
Hani orada gördüğüm çocuk.
Erkek.
Onun çocuk bana şey yapacak da bana. Ben söyleyeyim.
Arkadaşlar C bloğa geldik.
Eğer söylemezsen annesine söyleyeyim.
İşte çok korkuyorum. Şimdi kimse bizi görmemesi için biraz hızlı gidelim. Girelim tabii.
dokuz dakika.
Video baştan ya.
Hayır, baş, baştan yapmayacağım.
Yoksa kötü oldu.
Çünkü otoparkı gördü arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz beş dakika olacak. iki dakika daha kaldı daha.
İki dakika derken
Arkadaşlar şu an siz bilmiyorsunuz ama D bloktan C bloğa geldik. Şu an C bloktayız. Ben hiçbir erkeği çağırmadım.
ben de ilk kez onu çağıracağım.
Niye, niye çağıracağım?
Onun planlarını öğreneceğim bana ne.
Ben altta saklanacağım. Arkadaşlar
Seni inşallah bana da çekilir. Merak ediyorum.
Arkadaşlar ben oturduğum için kızlar duyabilir, siz de bilirsiniz. Şu çanta bekleyeceğim. İnşallah kimse gelmez. Bekliyorum. Arkadaşlar eğer bir dahaki videoyu güzel istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bir de zil tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki video nasıl olsun? Hira'ya tekrardan bir kışkırtma yapalım mı? Normalde bu video şöyle olacak. Asansörde onu tek başına bırakacağım. Ben de eğlenecektim. Ama herhalde evde değilmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve Hira videoyu bitireceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Şimdi hangisine gideceğim?
Hoşçakalın.
Hangisi?
Görüşürüz.
Hoşçakalın.